Peşinen ifade edeyim ki Türkiye'nin en ciddi sorun ve açmazı 17-25 Recep Tayyip Erdoğan'dır. <coughs> Türk milletinin en büyük talihsizliği, Türk tarihinin en tahammül edilmez kör noktası, küresel cinayet ve ölüm projesi tıpış tıpış eş başkanlık yapan bu şahıstır. Artık hiç kuşkunuz kalmamıştır. AKP hükümeti yıkıma, bölünmeye ve düşmanlığa memur edilmiş şer yuvasıdır. AKP hükümeti milli tezleri havaya uçurmaya, milli hasletleri yok etmeye, Türkiye'nin kapısına kilit vurmaya görevlendirilmiş batıl hayranı, bölücülük meraklısı, fitne mihveri bir menfaat oluşumudur. Yaşadıklarımız bu sözlerimizde ne kadar haklı olduğumuzu teyit etmektedir.